Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta Mega Kumbara açacağım. Kaydı hemen açtım ki ekrana direkt Mega Kumbara yansıdı. O yüzden kaydı hemen açayım dedim. Sizleri daha fazla bekletmeden. Bu seferki biraz kısa olacak. Yani 5 dakika, belki 2 dakika falan olabilir. Onu da söyledikten sonra Mega Kumbara'yı açacağım. 10 mücevher, güzel, altın. Oo, 500 kredi. Çok iyi. Çıkırt demese iyiydi. İşte orada çıkırt demesi süperdi. Çıkırt dediği için sıkıntı oldu. Bakalım ücretsiz neler geldi. Bu arada Pearl'ın bu kostümü geldi. Karanlık Kale Pearl kostümü. Yalnız efsane ya. Şuna bakar mısınız? Efsane. Kostüm mükemmel. Pearl'ın gelmiş geçmiş en iyi kostümlerden bir tanesi. Ultisi bile efsane. Atışlarında da böyle zincir atıyor. Aynı şey gibi. Kabus Sandy gibi. Şöyle. O da ultisinde şey yapıyor ya. Şöyle dumanından zincir atıyor ya. Aynı onun gibi. Ultisi ve atışları efsane. Yani globaldeki kostüm böyleyse bir de Çin versiyonundaki nasıldır acaba? Hani globaldeki versiyonu buysa Çin'deki versiyonu nasıldır acaba? Onu bir tahmin bile etmek istemiyorum. Onlardaki kostümler de efsane ama globaldeki kostümler de güzel. Bu arada Edgar için bir kostüm gelecek. Edgar için. Ben büyük ihtimal şey olarak düşünüyorum. Trix Colette vardı ya eskiden. Trix Colette'in yerine Trix Edgar kostüm olacağını düşünüyorum. Cadılar Bayramı ya. Onunla alakalı bir şey yapabilirler. Kostüm.
İşte 26 Ekim'de şey olacak ya. Brawl Talk. O zaman söyleyecekler bakalım Edgar'ın kostümü ne olacağı hakkında. O zaman ne olacak göreceğiz. Ben büyük ihtimal Trix Edgar olacak diye düşünüyorum. Tabi birebir tutmayabilir ama benim tahmini yönüm Trix Edgar. Edgar'dan yöne. Yani benim düşüncem Trix Edgar'la alakalı olması. Düşünceme göre. Teorime göre aynı zamanda. Buradan da 50 kredi alırsam efsane olacak. 500 kredi çıkması efsane oldu. Buradan da ekstra mücevher almak istiyorsanız, mücevheriniz bittiyse buradan 79 elmas vererek 4800 mücevherinizi alabilirsiniz. Şu an Anka Crow'un sesi değişik şu an. İşte Şeytan Mandy kostümünün sesi de böyle olacak işte. Sesi değiştirilmiş versiyon olacak. Diğer şey de olacak. Ejderha bel kostümü. O da öyle olacak. Güncellemede bununla alakalı bir şeyler söylerler. Bir de yeni hiper şarjlar gelir. 6 tane hiper şarj. Bu sefer ben Mandy ile Chester'a geleceğini de düşünüyorum. Ondan sonra yeni gelen karaktere de gelebilir. Kenji'ye. Belki Ninja karakterini de tanıtırlar. Gelirse eğer. Öyle bir şey tanıtırlarsa. Ondan sonra Lily karakterine gelebilir. Hiper şarj. Ondan sonra şeye de gelebilir. Mol karakterine de gelebilir. Willow'a da gelebilir. Zihin kontrol. Zihin kontrol iki kat hiper şarjlı da olabilir. Yani zihnini kontrol ediyor ya karakterin mesela Willow. İki kat daha da şey olabilir. Artabilir o gücü. Böylelikle 2-3 karakteri birden zihnini kontrol edebilir. Buster'a da gelebilir. Buster'a. Eve de gelebilir. Gelebilecek karakterlere söylüyorum bu arada. Larry ve Lawrie'ye de gelebilir.
Ben Mandy'ninki ile Chester'ınkini çok merak ediyorum. O kadar havalı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama olacağından eminim eğer gelirse. Bir de şöyle bir şey çıktı. Onu da göstermek istiyorum. Star hediyesinden çıktı bu. Aşamalıdan mı çıktı yoksa normalden mi çıktı şu an bir fikrim yok ama şöyle bir şey çıktı. Bulabilirsem Nani'yi. Nani, ha burada. <clears throat> Nani'nin şöyle bir sprey çıktı. İşte Paskalya yumurtası şeklinde Nani spreyi çıktı. Bence bu tür şey de gelebilir. Yani bu tür kostüm de gelebilir Nani'ye. Yumurta şeklinde. Hani daha öncesinde de şaka gününde 1 Nisan'da şaka günü olarak kutlanıyor ya. O zaman Pam'in kostümü şey yapılmıştı, gösterilmişti. Oyun içinde de gösterildi. Onun üstüne de şeyi gösterilmişti. Paula'nın Jessie kostümünü. Yani Paula Jessie'nin, yani Jessie kıyafetine giydirilmiş Paula'ydı. İşte Dani de Piper'ı çok seviyor ya. Piper'ı da Dani olarak giydirmişler. Yani şuralarında sakalı vardı. İşte Dani sürekli aynı şapkayı giyiyor ya. Brawl Stars logolu. Şurasında kuru kafa var falan. Onu giydirmişler. Saçı vardı siyah falan. Öyle kostümler de gelebilir bu arada. İşte Brawl Talk'ta onları gösterirlerse, anlatırlarsa güzel olur. Neyse video bu kadar da. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tümü yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Bu arada Poppy Playtime Chapter 4 için de yeni ARG şeyleri de geldi. Ses kayıtları da geldi. Şeyler de geldi. Görüntü gelmedi. Sadece yazılar falan geldi işte. Kahveyi çok seven bir kabus yaratıktan bahsediliyor. İşte yeni kabus yaratıklardan, ejderha karakterinden bahsediliyor.
Yani yarım bölçük de olsa yarım yarım da olsa şeyi gözüküyor. Ejderhanın görüntüsü gözüküyor. Onu da işte Ömer abiden izin alıp videosunu da çekebilirim. Çünkü şey yok bende. Bir yani bilgisayarda araştırmam gerekiyor ya. Bilgisayarda olacağı için, bende olmadığı için, telefonda da yani Poppy Playtime Chapter 4 ile alakalı şey olmadığı için, partner de olmadığım için yani bir partnerden izin alıp şey yapacağım işte. Sizlere aktarmaya çalışacağım. Eğer Poppy Playtime'da seviyorsanız. İşte Ömer abiden izin alacağım. Oynamak lazım var ya, ondan izin alacağım. Oradan şey yapacağım işte. Göstermeye çalışacağım size. Elimden geldiği kadarıyla. Neyse, like'a abanmayı unutmayın ve kanala da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum dediğim gibi. Bay bay. Sağlıcakla kalın.